Zonguldak'la ilgili bir müjde var.
Nedir?
Bir ekrana getirebilir miyiz? TOKİ Başkanımız Sayın Ömer Bulut sağ olsun programımızı sürekli takip eden kıymetli izleyicilerimizden birisi. Sayın Başkan Ömer Bulut Zonguldak'la ilgili Millet Bahçesi projesini gönderdi bana. Ve Tümer Metin'e dedi bu müjdeyi verelim dedi. Bu e, limanın arka planında olan, evet lavar, yani kömür yıkama eski adıyla, orada yıllarca kullanılmayan bir alan.
Evet, Lavar bölgesi. Lavar bölgesi, evet. Evet.
O alan Millet Bahçesi, bir müze, müze fotoğrafları da vardı. Onları da bir kütüphane, yeşillikler içerisinde bütün ağaçlandırma çalışmaları, müze var. Müzenin içindeki fotoğraflar da vardı çok güzel bir şekilde. Otoparkı, parkı, bütün içerideki o eski yıllardan bu yana bütün her şeyin korunduğu ve insanların görebileceği bir müze aynı zamanda. Tüm çalışmalarla ilgili görüntüleri göndermiş. Teşekkür ediyoruz TOKİ Başkanı Sayın Ömer Bulut'a. Hayırlı uğurlu olsun diyelim Zonguldak'a. İnşallah bu sene içerisinde de bitirmeyi hedefliyorlar. Birinci etapta ilgili olarak çalışmalar e, devam ediyormuş zaten. Devamında da Zonguldak çok güzel bir yere sahip olacak.
Ömer, Ö- Ömer Bey'e teşekkür edelim. Çok güzel görünüyor gerçekten. Ee, çok da değerli.